Pamuğu nasıl hazırladın? Onu da söylesene.
Şimdi on günlük bir antrenmanımız var. Önce bununla başladım.
Evet.
Şimdi elmayı çok sever.
İyi.
<laughs> Böyle yaptım. Bak bunu takarsan dedim sana hep elma vereceğim dedim. Taktı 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 tamam.
Çıkartmak mı istiyor normalde?
Tabii.
Çıkartmak istiyor. Ay çalışmadığı yerler çalışıyor. At bacağına kadar çalıştı orada onu çıkartmak için kızlar. <laughs> Neyse seçim günü dedim herhalde çıkartmayacak bu. Seçim günü aldım yatağın üstüne koydum. Hadi dedim Pamuk başlıyoruz artık. Önce bir yakasından başladım. Ay, çıkarttı. Aynen böyle. Bana bak. <laughs> Yapıyor mu?
Ay yapma.
Evet.
Bana bak. Bunu takmazsan sana elma yok. Tamam mı? Sana elma yok. Bunu takacaksın. Dedim. Elmayı çok seviyor ya. Giden <laughs> köpüş bir anda geldi geldi arkasını döndü. Mesela beni tut dediği zaman da arkasını döner. Hani bana tamam tak diyor, kabul ettim diyor.
Ay.
Tabii. Ondan sonra şapkayı taktık. Şapkayı da nelerle kandırdık? Kızlar bir şey yaptıramıyorsunuz.
Ne?
Ödül maması. Ben bunu veriyorum böyle. Annem burada çok akıllıdır, tamam mı aşkım? Tamam mı kuzum? Bak bunlara hayır diyemiyor
Aa.
Eldivenin içine gizlemiş.
tabii.
Eldivenin içinde.
Ya aynen öyle. Benim aşkım bak çok rahat duruyor. Bir bak mamaya hak etti kuzum.
Peki sana şunu soralım. Kapıdan içeri girdin, oyunu kullanmak üzere. Sen mi dikkat çektin, Pamuk mu?
Vallahi ikimiz de.
<laughs> Dikkat çekilmeyecek gibi değil. Sanki sen nikaha gider gibisin.
Önce bir bana baktılar. Gerçi evet öyle. Ya istediğim şapkayı bulamayınca ben de girdim işte nişanlık şeyler bilmem. Aslında insanların tespitleri doğru, nişana gider gibi. Hmm. E olsun, benim için bir nişandı, bir düğündü. Yani herkesin e, seçimi, herkesin şeyi kendine, partisi.
Tabii.
E, onlara çok fazla girmeye gerek yok ama
Ün
Sen bayağı böyle sanki ikinci nikah elbisesi giymiş gibi.
yani. Yani şimdi aslında alıştırma yaptım. Ali Kemal Bey, e, o konuya şimdi gireyim mi?
Aa, ee.
Vaktimiz var mı?
Hadi gir, gir.
var var.
Şimdi dedim ki biliyorsunuz Ali Kemal Bey'in zaten babasının çok güzel bir işi var. İşte e, hem toptan hem perakende kozmetik işleri var.
Hep Ali Kemal Bey mi dersin?
Benim evet hep derim yani hayır biz bizeyken o saygıdan bilmiyorum yani.
Niye bey diyorsun? Yan yanayken
<laughs>
Orhan Bey
de mi
Orhan Bey gibi.
gibi.
Hayır hayır tabii ki değil, hayır hayır.
Ali Kemal Bey hadi yürüyüşe çıkalım mı diyorsun?
Ama bir dışarıda mesela bir başkasıyla konuştuğum zaman Ali Kemal Bey derim yani.
O da Hatice Hanım diyor.
Olsun, saygı duysunlar tabii ki. Ya o der demez, beni ilgilendirmiyor ama ben e, onu oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü o benim beyimse <laughs> bey diye hitap etmek lazım değil mi?
Ee?
Yani.
Ee?
Şimdi e, dedim ki aşkım bak o senin babanın işi, tamam çok güzel. E, o da güzel bir şey ama senin babanın imkanlarıyla yaptığı, emeğiyle yaptığı bir şey. Sen de bir iş kur, bir şeyler yap, sonrasında bakarız. Hatta sonrasında çocuk bile yaparız dedim. Şimdi bungalov evler yaptı Sapanca'da. Bir taneyle başladık kızlar, çok güzel oldu.
İyi.
Bitsin, size davet edeceğim zaten oraya.
Geliriz.
Evet.
Böyle yapıyor geçen. E, aşkım bak işte yaptım. Hani söylemiyordu, hayır söylemiyor da böyle.
Evlenelim mi diyor.
Hani artık gün söylemekten bıktı. Her gün çünkü evlilik teklif ediyor. Sizin gördüğünüz sadece o e, mekanda ki bir e, teklifti.
Hmm.
E sen eninde sonunda bir evet diyeceksin herhalde.
O her gün teklif ediyor. Yani tabii ki diyeceğim. Hayır aslında baştan beri söyledim ama şu an şımarmasın canımın aşkım benim.
Bu laflardan sonra bu laflardan sonra hiç şımarmadı canım
Şımarmayın Ali Kemal Bey.
Yani şey e, ya yok ya o kadar ahlaklı ki ben biliyorsunuz kızlar iki evlilik geçirdim.
tabii.
Evet.
Evet.
Biri gerçekten aşk gönül evliliğiydi. Olmadı, Allah aldı, yapacak bir şey yok.
Tabii.
İkinci evliliğim olmadı. Yani o da kendi katında aslında iyi bir insandı ama biz uyuşamadık. Hmm. Ee, Ali Kemal Bey bence e, doğru insan, çok çok doğru bir insan. Ama benim biraz hani sütten ağzım yanınca <laughs> yoğurdu.
Ha, biraz daha üfleyerek yiyorum diyorsun.
He, yani ama çocukta da hiçbir şey yok ya, sütte leke var onda yok yani kızlar.
Aman ne güzel, aman nazar
Aman aman.
Gerçekten.
değmesin.
Bak neler konuşuyoruz.
Evet.
Tuğçe'yi konuştuk az evvel.
Ee, Tuğçe Tayfur'u konuştuk. Evlenmeyi düşündüğü kişi kendisinden daha şöhret olmak isteyen, şöhrete meraklı biri.
Şöhrete meraklı.
Hmm.
Bu ünlü bir kadın için ne kadar zor bir durum.
Bunu peki Tuğçe mi e, ifade etti?
Bu ortaya çıktı.
Bu ortaya çıktı. Peki şey, seçim tarzlarını
Ama bu da hoş değil ya yani.
Tabii.
konuşuyorduk. Seni konuştuk, e, Hadise'yi konuştuk.
Hı hı.
Hande Erçel'in tarzını da bir, biraz konuşalım. Hande Erçel'de jean pantolon, üzerinde de böyle kot montu var.
Evet.
seksen iki bin liraymış çantası. Kolundaki çantanın fiyatı seksen iki bin lira.
Maşallah. Olsun ama kazanıyorlar. Yapsınlar yani.
Tabii bölüm başına çok yüksek ücretler kazanan oyuncular.
Tabii ki.
Yeni de bir dizisi başlayacak.
Ah aşkım ah sende de biraz hırs olsaydı da şöyle görseydik. Biliyorsunuz Ali Kemal Bey normalde oyunculuk yani yaptığı iş tabii ki.
Evet, evet.
E, birçok yerde de aslında e, şey aldı.
Ama hırsı mı yok?
Hmm, ay ne derler şu an?
Rol aldı.
Rol aldı.
Ha, rol aldı ama hani şey e, o hep böyle bir iş yapayım. Aşkım bunlar işte e, çok kalıcı şeyler değil, baki şeyler değil. Boş ver ben işte ticaret adamı olayım, ben iş adamı olayım e, modunda.
Yani yapılan iş kalıcı olmasa da kazanılan para kalıcı.
Yani ortada.
Bankaya yatırıyorsun, kalıcı kazandıkları.
Yani aynen öyle. <laughs> Aynen.
<laughs> Peki e, dün Hande'nin e, oy kullanmaya e, geldiği ve daha sonra da binip gittiği minibüsün kime ait olduğu, Hande'ye mi ait olduğu,
Aynen.
Hande dedik ama değilmiş.
menajerlik ofisine mi ait olduğu konuşulmuştu.
Evet, bunu biliyorum, bunu duydum, gördüm.
Evet.
Sevgilisi Hakan Sabancı'nın e, özel lüks minibüsüymüş.
Sevgilisi.
E, bu arada Hande'nin üzerindekine de aa blue jean falan demeyin, işte çanta yetiyor zaten. Ne blue jean ne tişört alıp götürüyor.
Ne giyse de yakışıyor zaten.
Ne giyse yakışıyor, evet.
Ya yüz güzel bir kere ya. Enerjisi güzel. Ben bu arada böyle besliyorum kızlar.
Peki onu beslemeye devam et. Çünkü o birazdan e, ona bir ses dinleteceğiz.
Dursun diye.
İnşallah böyle <laughs> gerilmez.
Kaçar mı? Anneciğim sakın kaçma. Tamam bak burada mamaların var annem. Ödüllerin var burada.
Pamuğun testinden geçerse bir de ağzımızı açmayacağız, tamam.
Bak pamuk şöyle irkilmezse tamam arkadaşlar.
Sen bol bol mamasını ver.
<laughs> Vereyim. Gel oğlum gel.
Karnını doyur, üzerindeki fazlalıkları al.
Kuzum. Tamam.
Ee,
Geri.
Oy oy.
pipiş gerilmesin.
Ben ona sen birazdan zaten türküyü çok seviyor. Diyorum ki on beş yıldır pop yapıyorum artık ne türküsü diyorum. Türküyü dinleyince kızlar böyle yatıyor, sev beni diyor.
En kötü arkadaşlar bir de türkü hazır olsun altta. <laughs>
Hayır hayır, türküyü ben söylerim canlı.
Elma elma.
Ha sen söylersin.
Kendine gelmesi için elma belki.
Ha, aynen. Hı.
Selen Görgüzel.
Çok seviyorum, enerjisini çok seviyorum.
Ne güldün?
Bir kere bir insanın yani tamam ses önemli, ses önemli tamam. Ee, yani bir insanın her şarkıda e, mükemmel e, performanslar sergileyecek diye bir şey yok. Ben ben biliyorum, dinledim de.
Çalalım atlı da gelsin. Kayahan'ın Yemin Ettim şarkısını yorumladı.
Ben senin ama çok performansını dinledim. Sonuçta keşfette bir şekilde takip etmiyorum ama önüme düşüyor.
Evet geliyor. Çok konuşuluyor.
Gerçekten çok da güzel e, okuduğu parçalar, eserler var. Eminim ki o an bir şey oldu ya. Yani sesine yakışmadı belki de.
Hatice, siz sahneye çıkan şarkı söyleyen insanlar demiyor musunuz bu bir kıyafet gibi?
Ya da o an morali bozuktu.
Ya bu benim sesime yakışır mı yakışmaz mı?
Yani üstüne aynen aynen aynen.
Yakışmayanı bırak, yakışanı söyle.
Ama şöyle şöyle bir şey olabilir.
Yakışan çünkü Selena onu kaldırabiliyor, yakışanı kaldırabiliyor. Ama yakışmayanı da olmuyor yani.
Şimdi Şimdi şöyle bir şey var. Sanatçının bir repertuarı vardır zaten ama oradan mesela bir e, müşteri rica etmiştir. O da hani bilmiyorsa da söylemek isteyip hani kırmamak istemiştir. O anlamda yani.
Şimdi Işın Karaca'nın bir yorumu vardı. Neden dedi. Selen Görgüzel de ona sert bir cevap verdi. Böyle kilolardan, görüntüden vurdu. Ee, aslına bakarsanız Selen'e en sert yorum da rahmetli Kayahan'ın efendim kızı Beste, Beste Açar'dan geldi.
Değil mi? Beste evet ondan geldi. Kulaklarım
Beste de diyor ki babam duysa ağlardı diyor. Nasıl insan, insanlar araba kullanırken ehliyet veriliyorsa diyor, şarkı söylemek için de insanlara ehliyet verilmeli. Söyleyemeyene de ceza verilmeli gibi konuştu. Selen'den de Beste Açar'a bir yanıt geldi. Diyor ki keşke herkes herkes konuşma özgürlüğüne sahip olmasa.
yani.
Keşke herkes konuşmasa. Sosyal medyada paylaşılan o görüntülerde sesimi ağırlaştırmışlar.
Ya o da olabilir. Artık ben sosyal medyaya arkadaşlar güvenmiyorum yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, biz o videoyu sosyal medyada bulup paylaştıktan sonra Selen kendi bir video paylaştı. Bize de yazdı. Kızlar o videoyu paylaşmayın, bir de bunu paylaşın diye. Ben o videoyu da dinledim. Aynı geliyordu. Seste bir sorun yoktu. Acaba Selen'in paylaştığı videoda da mı bir seste yavaşlatılma vardı? Babasının şarkısını bir tek ben